Körüğü harekete geçirmekle yaratılan havanın sayesinde ses elde edilir akordeondan. bin sekiz yüz yirmi ikide Almanya'da icat edildiğine inanılır. İlk zamanlarında diatonik denilen, yani diyezli ya da bemollü sesleri veremezdi. bin dokuz yüz kırklarda daha da geliştirilerek yarım sesler de ilave edildi. Kromatik akordeon oldu. Birçok besteci bu çalgı için birçok parça besteledi. Akordeon çeşitleri. Normal akordeon. Sağ taraf piyano, sol taraf stradella. Rus akordeonu. Sağ taraf kromatik, sol taraf serbest bas. Aslında sol tarafta sağ tarafın tam tersi. Ayna yansımasıdır. Bu yüzden iki tarafı ayrı ayrı öğrenmeye gerek kalmaz. Garmon. Sağ taraf diatonik, sol taraf karma. Yani garmon alırsanız istediğiniz herhangi bir parça çalma şansınız olmaz. Sadece Azeri müziklerini icra edebilirsiniz. Bandoneon. İki tarafı da diatonik. Yani dünyada çalması en zor enstrüman budur. Kromatik akordeon. Genelde Fransız veya İtalyan malıdır. Sağ taraf kromatik, sol taraf stradella'dır.